Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Mısır ve Libya teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Değerli izleyenler, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin liderliğini kabul eden Mısır'la ilişkiler düzeliyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Türkiye ve Mısır arasında dostluk grubu oluşturulması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklif verdiklerini açıklamıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Mısır Arap Cumhuriyeti Temsilciler Meclisi ve Libya Temsilciler Meclisi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında parlamentolar arası dostluk grupları kurulmasına ilişkin meclis tezkeresi ele alındı. Genel kurulda oylanan tezkere kabul edildi.